Öncelikle hayırlı uğurlu olsun başkanlık adayınız. Şimdi ben e, şuradan başlamak istiyorum. Bütün Ataşehir'in kafasında bu sorunun olduğunu düşünüyorum. Ben bir Ataşehirliyim. Ali Coşkun'a neden oy vermeliyim?
Öncelikle teşekkür ederim beni ağırladığınız için burada. Ataşehirliyim. Ben de Ataşehirliyim çünkü. Aslında en büyük sebebim bir tanesi bu. Ben kendimi bildim bileli burada yaşıyorum. Ataşehir'in sokaklarında, Ataşehir'in mahallelerinde, Ataşehir'in kafelerinde, restoranlarında. Alışverişimi burada yapıyorum. Ataşehir'in problemlerini, sorunlarını bugüne kadar asıl yaşayan bir insanım. Bundan kaynaklı da ve son dönemde biraz daha siyasete dahil olduktan sonraki süreçte de konulara daha farklı açıdan bakmaya başladım. Neden sorunlar çözülemiyor? Bunları nasıl çözebiliriz? Çünkü benim için Ataşehir ev olarak, evim olarak görüyorum. Nasıl ki kendi evimde eşimin, oğlumun, kızımın daha rahat yaşayabilmelerini sağlamak, daha sıcak bir ortam, mutlu bir, huzurlu yuva olmasını istiyor, istiyorsam aynı şekilde Ataşehir'in de bu şekilde olmasını istiyorum. O yüzden burada yaşayan bütün komşularımın, kardeşlerimin, yeğenlerimin, ablalarımın, abilerimin rahat, huzurlu bir yaşam sürmesini için uğraş vereceğim. Ve Ataşehir'i hem yaşayan hem yaşanılır bir Ataşehir haline getirmek için buradayım.
E, şimdi sanıyorum sokak çalışmalarına başladınız. Şu ana kadarki çalışmalarınızda Ataşehirlilerin size yaklaşımı nasıl? Nasıl görüyorsunuz?
Ataşehirliler aşağı yukarı takriben üç dört aya yakın zamandır bu şekilde bir siyasi aday olarak, bir belediye başkanı adayı olarak sokaklardayım.
Hı hı.
Temaslarımda olumlu karşılıyorlar ve bir değişim talepleri var. Aslında bir sıkışmışlıkları var. Bugüne kadar son yirmi yıllık süreçte A partisi, B partisi olarak seçim hakları varken biz burada üçüncü bir parti olarak, üçüncü bir aday olarak karşılarına çıkıyor olmamdan dolayı mutluluk duyuyorlar.
Hı hı.
Ve diyorlar ki Ataşehir'i yaşayan, Ataşehir'i bilen iyi bir insanın burada olması bize güven ve huzur veriyor diyorlar. Bu da beni gerçekten önemli derecede mutlu kılıyor.
Şimdi otuz bir Mart'ta yapılacak seçimlerde başkan seçilmeniz durumunda Ataşehir'de öncelik vereceğiniz, başlayacağınız yani proje nedir? Çalışmalara başlayacağınız ilk projeniz.
Şimdi aslında hepsi bir anda başlayacak. bir Nisan sabahı itibariyle.
Hı hı.
Buradaki halihazırda çözüme kavuşmayan mülkiyetle ilgili problemler, imarla ilgili problemler, kültür alanları ile ilgili problemler, gençlik merkezleri ile ilgili problemler, Trafik problemleri, parkların yetersizliği, yaşam alanları ve bunların hepsi aslında ciddi bir ekiple beraber bir Nisan'dan itibaren hızlı bir şekilde çalışmaya başlayacak. Bunlar projelendirilecek ve tartışılacak üzerinde. Ondan sonra da hızlı bir şekilde belli bir deadline içinde hayata geçirmeye başlanacak. Ve ben şunu demek istemiyorum. Sadece şunu hemen yapacağız. Ama şunu öncelikle tek bir tane konu var. Ataşehir'in belediyesinin kapıları olmayacak. Bütün halkımız içeri girebilecek ve her çarşamba günü sabah on ile akşam altı arasında bütün Ataşehirli komşularımız belediyeye gelip birebir temas etme imkanı yakalayacaklar. Ve zaten aslında bütün sorunlar da bu şekilde çözüme kavuşmaya başlamış olacak.
Yani
Çünkü iletişim olduğu zaman biz birbirimizi doğru anlayıp ve anlattığımızda mutlaka doğru bir sonuçla karşı karşıya kalacağımıza inanıyorum.
bütün yani projeleri eş zamanlı başlatacağınızı anladım ben bu sorunlarla ilgili çözüm noktasında.
Tabii ki zaten çünkü bazı e, yapılması gerekenlerin deadline'ları var. Kimisi altı ay sürer, kimisi iki yıl sürer, kimisi üç yıl sürer.
Hı hı.
Hepsi aynı anda başlar ama kademe kademe devreye alınması, hayatı, hayata geçmesi için bir zaman dilimine ihtiyaç vardır. O zaman diliminde hepsi harfiyen yerine gelecek. Zaten şuna dikkat ediyorum. Hiçbir zaman için yap, yapamayacağım hiçbir projeyi vaat etmek istemiyorum. Mutlaka yapabileceğim, bu konuda güvendiğim, hem kendime hem ekibime güvendiğim projeleri sunacağız ve bunları hayata geçireceğimizi deklar edeceğiz ve bunların hepsini yapacağız.
Peki şu anda kadar hiç e, kadın ve çocuklara ilişkin e, projeniz var mı hazırlanmış ya da işte e, bir şekilde konuşulan, ele alınan projeniz var mı? Projeleriniz?
Öncelikle mesela bir aşağı yukarı yeni doğan çocuklarımız var.
Hı hı.
Annelerimizi ilgilendiriyor. Bunların doğumla beraber başlayan büyüme süreçleri var. Burada hep yanlarında olacağız. Belli yaşa geldikten sonra çocuklarımız kreşler daha yeterli hale getireceğiz. Daha fazla kreşimiz olacak. Burada annelerin nefes almasına bir olanak tanıyacağız.
Hı hı.
Çalışmak isteyen annelerimizin çocuklarını güvendikleri bir kreşe bırakarak çok makul fiyatlarla bırakabilecek kreşler olacak ve çalışma hayatına dahil olabilecek ve sosyalleşme alanlarını da açacağız. Bunun yanında her mahallemizin bir caddesi olacak. Her dört mahalleye bir tane büyük bir cadde planlıyoruz. Zaten buranın içinde günübirlik de olsa, saatlik de olsa çocuklarımızı bırakacak alanlar olacak. Orada yine anneler rahatça gelip orada sosyalleşme imkanını, bir nefes alma imkanlarını ortaya koyacak.
Park gibi mi acaba?
Ya bunları şöyle e, park gibi düşünmeyelim bu caddeler. Bu caddelerin içinde kafeler olacak, Resim, kültür sanatla ilgili, drama ile ilgili, ondan sonra sosyalleşebilecekleri, aklınıza gelebilecek aslında ihtiyaç duyulan kişinin yaşam alanında olması gerekenlerin hepsi bu caddede var olacak. Ve biz Ataşehir'i, Ataşehirli'nin Ataşehir'in dışına giden değil, dışarıdaki komşuların, yani komşu ilçedeki e, vatandaşlarımızın Ataşehir'e gelmesi olarak tanıyacağız. Çünkü Ataşehir'in her mahallesinde farklı bir güzellik, her mahallesinin sokağında farklı bir durumla karşı karşıya kalacaklar. Ve nasıl ki bugün yurt dışına gidip bir Belçika'da, bir Venedik'te, bir Milano'da, bir Roma'da veya farklı farklı ülkelerde, farklı farklı sokaklarda kişiler yürürken farklı bir haz alıp bir keyif yaşıyor, yaşıyorlarsa aynısını biz Ataşehir'e getireceğiz. Ataşehir aslında kültürün, eğitimin, ki zaten üniversitemiz her geçen gün artıyor, eğitimin merkezi haline gelecek, kültür merkezi olacak. Burada opera salonları, tiyatro salonları ve buralarda e, <clears throat> gençlerimizi yetiştireceğiz. Bunlar opera sanatçıları, tiyatro sanatçıları veya ressamlar veya aklınıza gelebilecek çocuklarımızın robotik kodlamalar, yapay zekanın devreye alınması ve buna benzer aslında bula bula o kadar çok konu var ki. Aslında ben otursam bunları saatlerce anlatabilirim sizlere. Ve bunların hepsini ve ihtiyaçlar hasıl oldukça da yavaş yavaş kademe kademe devreye alacağız.
Evet. Peki e, bir de şeylere bakalım. Bu e, ihtiyaç sahibi olan bazı kesimler var. İşte özürlü, yaşlı. Bunların işte evde bakım, evde sağlık hizmetleri veriliyor. Ama bunların birçok çoğu e, bu hizmetlere kolay ulaşamadıklarını söylüyorlar. Sizin bu anlamda o gruplara yönelik, o gruba yönelik bir çalışmanız olacak mı?
Var. Özellikle engelliler için olacak özellikle. Engellilerimiz için konuşma yapabilecekleri, öğrenecekleri, kendini fiziksel geliştirebilecekleri eğitim yerlerini kuracağız. Bununla beraber engelli vatan komşularımızın bu kurduğumuz e, mahallelerde ve parklarda, o caddelerde, sokaklarda bunların kendi yapmış oldukları ürünleri satma ve yine komşularıyla iç içe bir sosyalleşme imkanını ortaya koyacağız. Aslında bir taraftan engelli vatandaşlarımız, engelli komşularımızın da hayata bağlanmalarını ve diğer komşularıyla bir şekilde bir beraberlik içinde bir sosyalleşme imkanlarını ortaya koyacağız. Bunun dışında Engelliler için e, ailelerde ben gezdiğim ev ziyaretlerinde şunları da gördüm. E, anne baba çocuğu dış bir yere bırakamıyor engelli evlatlarını ve orada anneler ve babalar üzerinde ciddi bir yor, yorulmuşluk hissiyatı doğuyor. Biz bunların böyle rahat edebilecekleri alanları açıp en azından o anne babanın haftanın belli günleri de olsa dinlenmesine olanak tanıyacağız. Bunları sağlayacağız. Ve bunları yaparken de mümkün olduğu kadar belediyenin bütçeleri yettiği sürece buradan karşılayacağız. Yetmediği zaman da çok düşük rakamlarla takviye alacağız. Ayrıca e, burada üniversitelerimiz var. Üniversite okuyan çok fazla öğrencimiz var. Öğrencilerimizin çoğu maddi olarak imkansızlıklar yaşıyorlar. Bir taraftan da eğitim almak isteyen, ders, özel ders almak isteyen öğrencilerle üniversite okuyan öğrencileri buluşturup çok makul rakamlarla, ders saat ücretiyle bunların hem bir tarafın öğrenmesine bir tarafında okul hayatında cep harçlığı yapmak adına bir katkı sağlaması için bir emeğimiz, emek vereceğiz ve bu sistemi de kurgulayacağız. Onun yanında şimdi evlerimizde e, bütün ev haneleri için yine geri dönüşümle alakalı bir uygulama devreye koyacağız yapay zeka ile birlikte. Burada bir kart sistemi olacak. Geri dönüşümler alınacak buradan ve puanlar yüklenecek. Ve bu puanları da yine Ataşehir'deki esnafımızın alışveriş yapma imkanlarını ortaya koyacağız. Aslında Ataşehir'de şöyle söyleyeyim. Kısa bir zaman içinde yoksul bir ev kalmayacak. Beslenme problemi yaşayan bir ev kalmayacak. Biz burada belediye olarak sosyal belediyeciliği devreye koyacağız. Çünkü Ataşehir'in kaynakları buna müsait.
Peki öğrenci, üniversite öğrencilerini konuştuk ama ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri ve okulları için bir şeyler, bir projeleriniz var mı? Desteklemek ama anlamında.
Var. Ben e, uzun zamandır sokaklarda geziyorum. Çocuklarla sohbet ediyorum ve bakıyorum. Gelişim zamanında olan çocuklarımız, ilkokul, ortaokul çağındakiler yeterli proteini alamıyorlar. Yeterli beslenmeye sahip olamadıkları için hem <clears throat> zeka olarak gelişimleri yavaşlıyor hem de bedensel gelişimleri yavaşlıyor. Bunlar için de gerekli izinleri almak kaydıyla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize sabah kahvaltısı ve öğlen yemeğini belediye olarak vermeyi planlıyoruz. Çünkü o çocuklarımız okula geldikleri zaman besin almalılar, derse adapte olabilmeliler, derse odaklanabilmeliler ki belki de yarın o çocuklarımızdan bir tanesi ülkemizi yönetecek. Bunun önünü açmamız gerekiyor.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum size. Bana hayalinizdeki Ataşehir'i böyle bir çerçeve olarak çizebilir misiniz?
Şimdi belki daha önce de bahsettim.
Yaşamak istediğiniz.
Benim hayat amacım insana dokunmak. İnsanı bir yerden bir yere taşımak. Bir milim dahi bir bir şey verebildiysem bir kişiye, o bana en büyük mutluluk ve hazdır duygusu. Ve bu yüzden de Ataşehir'in on yedi mahallesi var. on yedi mahallesi aynı seviyeye gelecek. Yaklaşacak, en azından yakın olacak. İkincisi, burada yoksulluk kalmayacak, işsizlik kalmayacak. Kültür ve sanatın, müzelerin olduğu bir Ataşehir olacak. Ve nasıl ki finans merkezi ile örtüşür Ataşehir, aslında Ataşehir sadece finans merkezinin değil, dünyanın belki de kültür merkezlerinin olduğu bir alan haline gelecek. Aslında burada yaşayan bütün komşularımız mutlu, huzurlu, sağlıklı, kendini geliştiren bir birey haline gelecek. Ben buradan komşularıma seslenmek istiyorum. Kıymetli komşularım, kardeşlerim, yeğenlerim, ablalarım, abilerim. Ataşehir'i sevenlere emanet edin ve seçimler için değil, nesiller için oy kullanalım. Hepinize sevgiyle, saygıyla tekrar tekrar selamlıyorum.